Elazığ'da faaliyet gösteren özel bir anaokulu öğrencileri için mezuniyet gecesi düzenledi. Geceye öğrenciler, veliler ve davetliler katıldı. Mezuniyet gecesi öğrencilerin Kur'an-ı Kerim okumasıyla başladı. Gecede İl Müftü Yardımcısı Mevlüt Şahiner, İslamiyet'te çocukların önemini ve sağlıklı nesillerin yetiştirilebilmesi için Peygamber Efendimiz'den örnekler verdi.
Efendimiz bu ayeti kerimenin olduğunu öğrenince ona şöyle der: Ey Ömer, çocuklarınıza Allah'ı, Allah'ın dinini öğretin, peygamberinin yolunu gösterin. Eğer siz onlara bunları öğretirseniz ve onlar da bu istikamette hayatlarını devam ettirirlerse siz onları cehennem ateşinden korumuş olursunuz.
Anaokulu kurucusu Aydın Şimşek de çocukları yetiştirirken gelecekte vatanını seven ve devletin en iyi yerlerine gelmelerini amaçladıklarını söyledi.
Biz bu çocuklarımızı gelecekte vatanını seven, devletinin en iyi yerlerine gelen çocuklar olması için onları o şekilde tasfiyelerle yetiştiriyoruz. Çocuklarımız bu vatanın evlatları olacaklar. Eskiden anne babalarımız çocuklara hiç bilmeden ninnileri vatan sevgisiyle büyütürlerdi. Vatan sevgisinin ninnileriyle büyütürlerdi. Ama şu esnadaki anne babalar maalesef çocuklarına para, makam, mevki ninnileri, şarkıları ve türküleriyle büyütmeye başladık biz. Ama artık bu yıkılacak. Şuna inanın, bu çocuklarımızı biz ülkesini seven, vatanına ihanet etmeyen, devletini en güzel makamlara, derecelere getirecek çocuklar yetiştireceğiz inşallah. Biz bu çocuklara bu temeli verdik.
Mezuniyet gecesi öğrencilerin sergilediği gösteriler ve şiirlerle devam etti.
Söyler kız meydanlar söyler, ovalar dağlar. Ümmetin kalbinde çalar, sen de olur Muhammed'e.